Eklemedir koca konak solfejini yapacağım arkadaşlar. Sol la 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 do si la la. Sol sol la la do si la la. Re mi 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 re mi fa fa sol la sol fa sol mi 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 re do. Tekrar geliyorum buraya. Sol la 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 do si la la. Sol sol la la do si la la. Re mi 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 re mi fa fa sol la sol fa sol mi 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 re do. Buraya kadar sözü. Eklemedi koca konak, ekleme aman aman. Devamı bu sefer fa natürel olacak. Mi fa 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 mi mi re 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 do re mi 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 re do si si la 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 si la sol do si la si la si do re mi mi fa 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 mi mi re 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 do re mi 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 re do si si la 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 si la sol do si la si la la es la la. Şuradaki geçişi daha farklı yapabilirim. Oraya öyle yazmadım ama sonradan aklıma geldi. Mi fa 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 mi mi re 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 do re mi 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 re do si si la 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 si la sol do si la si la sol la si do re mi. Ne yaptım? İlkini la si do re mi. Diğeri de la sol la si do re mi. Onu bir not alın. Şimdi buranın sözü. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma.